Değerli arkadaşlar, ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu bu, bu kanalda yer alan paylaşımlarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi mantığıyla değerlendirilmemesi gerekir. Değerli arkadaşlar, bugün on iki on bir iki bin yirmi beş günlerden çarşamba A G N C hissesi var. Amerikan E T F arkadaşlar. A G N C kodlu Amerikan borsasına ait bir hisse senedi var. Bu hisse senedi her ay temettü veriyor. Hisse başına sıfır virgül on iki sent temettü veriyor. Bugün de temettü verecek. Ancak temettüler saat on altıdan sonra Türkiye saatiyle on altıdan itibaren Amerikan borsası açıldığı için saat gece üçe kadar temettü yatırımları sürü-, sürüyor arkadaşlar. Bu, bu yüzden bu temettüler sizin baktığınız saatlerde yatmamış olabilir. Gece saat sıfır üçte yattı bile oluyor arkadaşlar. Saat on altıda Amerikan borsası açılıyor. Gece saat sıfır üçe kadar temettü ödemeleri sürüyor arkadaşlar. Bu bir yatırım yönlendirmesi değildir. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve buradaki lisanslı insanlar tarafından verilmesi gerekir, verilebilir. Ben hiçbir şekilde Cemal Yıldız YouTube kanalı olarak sorumluluk kabul etmiyorum. Kendi analizinizi kendiniz yaparak yatırım yapmanız en sağlıklısı olacaktır kıymetli arkadaşlar. Bizleri Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Telegram kanalımıza ücretsiz bir şekilde kaydolarak ve Borsa Borsa Facebook sayfamızdan bizi takip ederek ve e, Temettü yetmiş yedi Instagram sayfamız üzerinden bizi takip ederek ve yine X hesabımız üzerinden Cemal Yıldız X hesabını kullanarak bizleri takip ederek bizlere oradan istek, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum kıymetli arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, destek olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı kendi sosyal medya mecralarınızda paylaşmayı unutmayınız. Hepinize sevgiler, selamlar, hürmetler ediyorum. Mutlu günler diliyorum.